Sesim gelmemişti ilk başta. Bugün Prison Life oynuyoruz. Kaçmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Öyle e, hapishaneden kaçmamız lazım ve e, şu an süre kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Hapishaneden kaçtıktan sonra video bitecek. Videonun konusu bu çünkü. Evet, bu kadar. Yani hapishaneden kaçacağız, bitecek. Ama ilk önce e, ilk önce şey almamız lazım. Şu anahtarı. Yani uzun video olabilir, kısa video olabilir. Aha. Okay. Abi biz buradan nah kaçarız, ben söyleyeyim mi? Buradan biz kaçamayacağız gibi gözüküyor. İyi koruyorlar ve zor yani. Abi Med dur şurada yemeğimizi yiyelim. Mad City'de falan kaçmaya çalışsak daha kolay. Ne oldu? Mad City'de e, şey yapsak daha kolay olurdu ama zor biraz. Hani niye öldün? Hapishaneden kaçmamız biraz zor olacak o yüzden. Lan! Arabanın ne işi var orada? O! Arkadaşlar oyunda hacker var galiba. Hop! Hayır lan! Hayır lan! Oğlum ne oluyor? Oyunda hacker var. Gel buraya. Oğlum tek yedim ya. Oyunda hacker var. Galiba. Oğlum ne oluyor? Şimdi bir şey diyeceğim ama yok ya. <laughs> Şey oldu. Şaka geldi de yok, boş verin. Oğlum ne oluyor ya? Arkadaşlar şuna vurun. Vurun şuna. Oha! Birisinin silahı var galiba. Ama tutuklandı keriz. Vur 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 vur. Vurun arkadaşlar, vurun. Vur. Abi ne yapacağız ya? Abi kart düştü sanki. Kart düştü.
Yok abi kart yok. Öldük arkadaşlar. Abi canımız az. Bir iki silah yok. Aha, aldık ama yetişemeyeceğiz. Oğlum kaç tane polis var? Biz kazanamayız ki bunlara karşı. Nasıl yeneceğiz? Canımız da az. Abi biz nasıl kaçacağız hapishaneden? Ya o en zor server gelmiş şansıma ya. En zor server, gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Kapışalım. Oğlum tek atıyor ya. Oğlum ne oluyor ya? Hacker ne olur bizi kurtar. Hacker kurtar beni. Please. Hacker. Hacker arkadaşın olayım ne olur. Hacker. Please. Yardım neydi ya? Arkadaşlar please şey. Please help. Help ha pardon. Niye? Hacker lütfen yardım et. <laughs> Lan. Abi beni niye öldürdünüz ya? Ben hiçbir şey yapmamıştım. Bu arada bu oyunda polis olup rastgele öldürseniz kötü bir şey. Yani hırsız oluyorsunuz. Bu bir suç. Abi niye vuruyorsunuz rastgele ya? Gıcıklar. Ha? Lan! Ne oluyor? <laughs> Bu video on dakika sürer bence. Ben söyleyeyim abi. Lan! Ne? Arkadaşlar! Ben nasıl kaçtım? Oha! Oha! Bak bunu ben de beklemiyordum. Arkadaşlar kaçtım. Arkadaşlar video bitti. Arkadaşlar oğlum nasıl kaçtım ben? Şaka gibi. Oğlum nasıl kaçtım? Ne oldu lan orada? Neyse arkadaşlar o zaman video bitti. Ee, sağdan soldan iki tane video çıktı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Hadi görüşürüz.